Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Vector oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ding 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 ding. Allah, oyunu unuttum. Şöyle. Çin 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 çin. Şöyle. Hadi şöyle. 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 Of, adam kafayı çok pis geçirdi. Adam orada kafayı geçirmeseydi iyiydi. Çin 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 çin. Korona, oy korona, korona, çıktın dünya turuna. Hadi. O adam inşallah elektrikleyemez beni. Allah. Şu ağzımı açtım ya. Çin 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 çin. Şu bölümü geçeyim ya hadi. Hadi be. Hadi hadi. Hadi haydi. Hadi. Hadi hadi. Hoppala. Bak ya bak, yine geçirdi kafayı. Bu adamda bir sakatlık var ama. PUBG videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ah! Ding ding dong ding. Bak şu. Allah. Çin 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 çin. Şöyle. Hadi.
Heh, oldu bak. Hadi. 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 Hadi tamam. Hadi. Ya hadi ya. Oldu. Oldu tabii. Çan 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 çan. Ücretsiz. Yok lan, video izlemem. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.